Hacamat tedavisi bakın 5000 yıllık kadim bir tedavi. Yani İslam'dan çok daha önce başlamış bir tedavi. Hacamat tedavisini biz aslında biraz yanlış biliyoruz toplum olarak. Hacamat tedavisi sanki bizim dinimizle birlikte, İslam'la birlikte başlamış gibi.
Evet, evet, evet.
Evet, Peygamber Efendimiz öneriyor.
Aynen öyle.
Ümmetine bunda şifa var, siz de yaptırın diyor. Bu kesin, bu doğru.
Evet. Hı hı.
Ama hacamat tedavisi bakın 5000 yıllık kadim bir tedavi. Yani İslam'dan çok daha önce başlamış bir tedavi. İslam kabul ediyor ve ümmetine öneriyor Peygamberimiz. Ama Çin medeniyetinde yapılıyor.
Hı hı.
Fars medeniyetinde yapılıyor. Aslında insanlık tarihi kadar eski bir uygulama metodu olduğunu söyleyebiliriz.
O eski kültürlere de dayanıyor.
Evet.
Arap kültürü.
Arap kültürü kabul ediyor ama bakın Çin medeniyeti onun haricinde Anadolu'da ciddi yaygın yapılıyor.
Oralardan da geliyor. Hı hı. Hı hı.
Fars medeniyetinde, yani İslam başlamadan önce, İslamiyet başlamadan önce de aslında hacamat tedavisi oldukça yaygın bir uygulama.
Hı hı. Peki bu